Herkese günaydın bacılarım. Çok yağmur yağıyor baba.
Ne yapacak?
Nasıl yağıyor?
Ne yapacak?
Vallahi biz geldik, yağmur başladı baba. Biber mi şunlar?
Biber.
Aa bak gel göstereyim onları.
Göster.
Kızlar göstereyim bak size şuradaki biberleri. Bu arada dünden beri o kadar sinirliyim ki yüzümün güldüğüne bakmayın kızlar. Biberlerin güzelliğine bakar mısınız? Yani annemle dün bayağı bir konuştuk. Ee, ve e, kendisi şöyle söylüyor, diyor ki hani ben seni seviyorum ama hiç böyle yüzü gülmüyordun. Yani bana bu kötülüğü yapan kişi kimse ona bir iki çift lafım olacak. Ve ben annemin ağzından laf aldım kızlar. Benim hakkımda konuşan bir kişi değil bu arada. Bir iki kişi benim hakkımda anneme bir şeyler söylemiş. Ya siz ne oluyor da anneminle aramı bozmaya çalışıyorsunuz? Veya niye böyle bir kötülüğü bana yapıyorsunuz? Niye bir insan bunu yapar? Ama her şeyi ve tüm detayları bugün e, annemden öğrenmeye çalışacağım.